Çetin bir mücadele tarihte Sarıkamış. On binlerce mücahit şehadete susamış. Şehadet ki erlerin alnında nurdan yazı ve öyle bir yazı ki ölümün en beyazı. Emir verdi kumandan, kıstıracaktık Rus'u, düşmandan daha evvel karlar kurmuştu pusu. Engel değildir asla ne kar ne de boranı, yıldırır mı yıldırmaz imanı tam olanı. Allah sedalarıyla titredi yürekleri, Allahu Ekber dağın kardelen çiçekleri. Yoktu kışlık kıyafet, Mehmetler üşüyordu, yorgun bitkin bedenler yığılıp düşüyordu. Ne geri çekildi ne de kaçtı onlar, gözün dünyaya yumup cennette açtı onlar. Güneşler doğmaz oldu, geceler öyle uzun, altında Mehmetler var, soğuk karın ve buzun. Ne bedeller ödendi, şahittir Sarıkamış, nice adsız kahraman canlarını adamış. Şehit kanıdır toprak, hep biline kıymeti, vatan sevgisi olsun Türk soyunun zineti.